Videolarınızın arka planını bu şekilde nasıl bulanıklaştırırsınız? Hadi gelin bakalım. Telefonunuzdan CapCut'a geliyorsunuz. Daha sonrasında yeni bir proje oluşturup buradan bir video seçiyorsunuz. Ben giriş videomu seçtim. Sonra bu videoya gelip bindirme seçeneğine dokunuyorsunuz. Bir tane daha o videodan içeriye ekliyorsunuz ve daha sonrasında bu video içerisinde kesme kısmına dokunarak arka planı kaldır seçeneğine dokunup videonun arka planını temizleyip iki parmağınızla bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Geri geri yaptıktan sonra efektler kısmına geliyoruz. Buradan video efektlerinden temele giriyoruz. Aşağı tarafta bulanıklığı seçiyoruz ve OK veriyoruz. Sonra bunu videonun sonuna kadar olması için en sona kadar sürüklüyoruz ve bulanıklığı ben 18'e doğal dedim. 18 olarak ayarlıyoruz ve konu dada olmuştur. Hayırlı olsun. Ve daha fazla faydalı içerik için bu videoyu beğenmeyi, arkadaşına göndermeyi ve beni takip etmeyi unutma. Görüşürüz.